Sağlık Bakanlığı, Koronavirüs Bilim Kurulu, Türkiye'de, Sağlık Bakanlığı tarafından, koronavirüs pandemisi nedeniyle, Covid on dokuz hastalığı ile mücadele için, on Ocak iki bin yirmi tarihinde oluşturulan danışma kurulu. Enfeksiyon, mikrobiyoloji, viroloji, iç hastalıkları, yoğun bakım ve göğüs hastalıkları alanında, üniversitelerde akademisyen olarak çalışan, tıp bilimcilerinden oluşturulan kurul, otuz sekiz kişiden oluşmakta ve başkanlığını, Türkiye Sağlık Bakanı, Fahrettin Koca yapmaktadır. Mart iki bin yirmide, Dünya Sağlık Örgütü tarafından, SARS-CoV iki virüsünün neden olduğu, Covid on dokuz hastalığının, pandemi ilan edilmesinden önce, Ocak iki bin yirmide, Türkiye Sağlık Bakanı, Fahrettin Koca'nın, çeşitli bürokratlarla yaptığı toplantı sonrasında, salgına karşılık bir bilim kurulunun oluşturulmasına karar verildi. Bakan tarafından verilen talimat doğrultusunda alanında uzman, çeşitli üniversitelerdeki yirmi altı öğretim üyesi kurula davet edildi. Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden alanında yetkin, yazdıkları bilimsel makalelerine yurt dışından da atıf yapılan akademisyenler tercih edilirken, kurul kararları tavsiye niteliği taşımakta ve yürürlüğe koyma yükümlülüğü Sağlık Bakanlığı'na aittir. Kurul, aldığı kararları tavsiye olarak bakana bildirmekte, danışma kurulu hüviyetinde çalışmaktadır. Kurulun üye sayısı başlangıçta yirmi altı kişiden oluşurken, daha sonra otuz sekiz kişi olmuştur. Kurul üyeleri, Ocak ayında kurulduğundan beri, her gün Ankara'da, Sağlık Bakanlığı binasında, on üç otuzda toplanmakta, alınan karar, kamuya açıklanmaktadır. Virüs salgını nedeniyle, sürekli, online toplantılarla da, bir araya geldikleri gibi, üniversitelerdeki görevlerine de, devam etmektedirler. Kurul, salgının etkilerinin kırılmasına yönelik, mücadele kararını da almakla beraber, sosyal medya, televizyon ve gazeteler aracılığıyla, bilimsel olmayan, bilgi ve öneriler konusunda, vatandaşların doğru bilgilendirilmesi görevini de, üstlenmektedir.